Hiçbir dürtü, bir düşünce veya o kadar rahatsız edici bir arzu hissettiniz mi? Kendinizin bir parçasını susturduğunuz o ret anı, Carl Jung'un gölge dediği şeyin doğuşudur. Bastırdığımız, inkar ettiğimiz veya kabul etmeyi reddettiğimiz her şeydir. Ancak asla gerçekten kaybolmaz. Yüzeyin altında kalıyor, seçimlerimizi şekillendiriyor, ilişkilerimizi etkiliyor ve bilinçaltımızda fısıldıyor. Bazıları gölgelerini tanır ve entegre etmek için çalışır, diğerleri ise kör kalır ve onları derinliklerden kontrol etmesine izin verir. Ama neden? Neden bazı insanlar gelişirken diğerleri bir aldatma, zulüm ve kendini yok etme döngüsünde sıkışmış gibi görünüyor? Birçoğu gölgeyi saf karanlık olarak düşünüyor. Her dürtüler, öfke, açgözlülük veya zulüm. Ama Jung'un kavramı sadece ahlakın ötesine geçiyor. Gölge sadece kötü olan değil, kabul edilmemiş olan budur. İktidardan oluşan bir kişi güçlerini ve atılganlıklarını bastırabilir. Bir çocuk kırılganlığın, zayıflığın duygularını ve merhametlerini bastırabileceğini öğretti. Zamanla bu bastırılmış parçalar sadece yok olmaz, bilinçsiz davranışlarda, başkalarına, rüyalarda ve takıntılarda, projeksiyonlarda tezahür ederler. Bazı insanlar gölgeleriyle yüzleşir ve acı verici öz farkındalık işine başlar. Diğerleri onu daha derine gömer, gerçek benlikleriyle yüzleşmek için olamaz veya isteksizdir. Değişenler ile rahatsızlıklarla ilişkilerinde yatanlar arasındaki fark. Gölgeyle yüzleşmek, acı verici gerçeklerle yüzleşmeyi, korkularımız, kusurlarımız ve çelişkilerimizdir. Bu korkunç, alçak gönüllülük, cesaret ve kendi kendine muayene gerektirir. Ancak bazıları için zayıflığı kabul etme fikri dayanılmaz. İnkar duvarları inşa ederler, eylemlerini haklı çıkarırlar ve karanlıklarını başkalarına yansıtırlar. İçine bakmak yerine suçluyorlar, manipüle ediyorlar ve aldatıyorlar. Çünkü bunu yapmak kendi kendini yansıtmaktan daha kolay. Zamanla gölge kontrolü ele geçirir, artık kuklası haline geldiklerini veya önemsemeyene kadar kimliklerini şekillendirir. Gölgesi olan herkes onun tarafından yönetilmeye mahkum değildir. Dönüşüm ve durgunluk arasındaki fark önemli bir seçimdir. Karanlığınızla yüzleşiyor musunuz? Yoksa sizi tanımlamasına izin veriyor musunuz? Gölgelerini entegre edenler gerçek anlamda daha bütün, daha otantik ve daha güçlü olurlar. Ama bununla yüzleşmeyi reddedenler mahkum olur. En kötü davranışlarını haklı çıkarırlar, egolarını korumak için yanılsamalar zanaat yaparlar ve büyüme için herhangi bir fırsatı reddederler. Bu yüzden bazı insanlar asla değişmeyecek. Çünkü bunu yapmak, inşa ettikleri kimliği parçalamak anlamına gelir. Ne kadar yıkıcı olursa olsun, bilinmeyenden daha güvenli hissettiren bir kimlik. Bazı insanların değişime direnmesinin bir nedeni var. Acı verici bir şekilde açık olsa bile, zamanla inşa ettiğimiz özenle inşa edilmiş kimlik olan ego, bir kalkan görevi görür, bizi rahatsızlıktan, güvensizlikten ve en önemlisi yanlış olabileceğimiz korkunç olasılıktan korur. Değiştirmek, içimizdeki bir şeyin kusurlu olduğunu ve birçoğu için bu sadece dayanılmaz olduğunu itiraf etmek anlamına gelir.
Güçlü, yetkin ve her zaman kontrol altında oldukları fikrine tüm öz imajlarını inşa eden bir insanı hayal edin. Eğer hatalarını veya zayıflıklarını kabul edeceklerse, benlik duygusu çatlardı. Bununla yüzleşmek yerine yanılsamalarını mazeretler, gerekçeler ve hatta bazen saldırganlıklarla güçlendirirler. Bu yüzden gurur ve narsisizm genellikle değişme isteksizliğiyle el ele gider. Ego ne kadar kırılgan olursa, özenle inşa edilmiş kimliğini tehdit eden her şeye daha şiddetli bir şekilde direnir. Fakat hepsinin en tehlikeli mekanizması projeksiyondur. Kendimizi kabul etmeyi reddettiğimiz şeyler için başkalarını suçlamanın psikolojik hilesi. Narsisizm genellikle değişme isteksizliğiyle ele gider. Ego ne kadar kırılgan olursa, özenle inşa edilmiş kimliğini tehdit eden her şeye daha şiddetli bir şekilde direnir. Ancak en tehlikeli mekanizma projeksiyon, başkalarını kendimizde görmeyi reddettiğimiz şeyler için suçlamanın psikolojik hilesidir. Bu yüzden başkalarını yalan söylemekle suçluyorlar. Zalimin başkalarına neden zayıf dediği ve güvensizin neden küçüldüğünü ve kontrolünü suçluyorlar. Suçu dışa doğru kaydırarak acı verici kendi kendine muayene sürecinden kaçınırlar. Ve zamanla bu model o kadar kökleşmiş hale gelir ki artık başkalarına yalan söylemezler, kendilerine yalan söylüyorlar. Bu egonun gerçek tuzağıdır. Yanılsamalarımızı ne kadar çok korursak, gerçeklikten o kadar fazla kopuk oluruz ve ne kadar çok kopuk olursak özgür olmak o kadar zor olur. Bu yüzden bazı insanlar asla değişmez. Çünkü yapamazlar. Ancak bunu yapmak, kim olduklarına inandıklarının temelini sökmek anlamına gelir. Herkes korku veya güvensizlikten değişime direnmez. Bazıları direnir çünkü kim olduklarından hoşlanırlar. Güç, kontrol ve hakimiyet sarhoş edici olabilir ve gölgelerini bir silah olarak kullanmayı öğrenenler için vazgeçme fikri büyüme değil, zayıflık gibi hissettirir. Carl Jung bunu iyi anladı. Karanlığın sadece insanların bastırdığı bir şey olmadığını fark etti. Bazen kucakladıkları bir şey. Yıllarca başkalarını manipüle eden, durumları iradelerine bükerek ve aldatma veya zorlama yoluyla tam olarak istediklerini elde eden bir insanı hayal edin. Zamanla bu davranışları artık kusur olarak görmüyorlar, onları güçlü olarak görüyorlar. Neden onları başarılı kılan araçlardan vazgeçtiler? Zihninde nezaket naifliktir, dürüstlük bir güvenlik açığıdır ve ahlak zayıflar için bir kısıtlamadır. Bu sadece psikolojik değil, nörolojik. Güç, beynin ödül sistemini aktive eder, kontrol ve hakimiyet getiren davranışları güçlendirir ve tıpkı bir bağımlılık gibi ne kadar çok düşerse durması o kadar zor olur. Tarih, bu yolu somutlaştıran figürlerle doludur. Sadece değişmeyi reddetmekle kalmayan, aynı zamanda karanlıklarında gelişen liderler, diktatörler ve manipülatörler. Ama bu sadece tarihsel figürler değil, bunu günlük yaşamda görüyoruz. Çalışanları sömüren acımasız patron, duygusal kontrol üzerinde gelişen ortak, başkalarının başarısızlıklarından zevk alan kişi. Bu bireyler gölgeleriyle tam olarak özdeşleşmişlerdir ve onlar için kurtuluş bir hedef değildir.
Bu bir zayıflık. Ama işte paradoks daha derin olan iktidara geliyor, boşalıyorlar. Başarılı görünse de içinde kendi yaratımlarının esirleridirler. Ne kadar çok kontrol ederlerse o kadar paranoyak olurlar. Ne kadar hakim olurlarsa hakim olmaktan o kadar korkarlar. Gölge, bir zamanlar gizli bir güç, şimdi tam kontrolü aldı. Ve bu noktada değişim artık zor değil, neredeyse imkansız. Çoğu insan için gölge, düşüncelerini ve davranışlarını yüzeyin altından şekillendiren gizli bir güç olarak kalır. Ancak nadir birkaç kişi için başka bir yol var, karanlığın kafa kafaya karşı karşıya gelmesini gerektiren bir yol. Carl Jung, bu süreci bireyselleştirmeyi, gölgeyi entegre etme yolculuğunu, bastırmayı değil, tüm benliğin bir parçası olarak anlama ve kabul etti. Dönüşüm için tek gerçek yoldur. Ancak bir maliyetle gelir derin rahatsızlık, ağrılı öz sürekli ve kendi içimizde en çok korktuğumuzla yüzleşme cesareti. Entegrasyon, gölgeyi ortadan kaldırmak anlamına gelmez. Varlığını kabul etmek anlamına gelir. Bunu tüm benliğin bir parçası olarak kabul etmek, dönüşüm için tek gerçek yoldur. Ancak bir maliyetle gelir derin rahatsızlık, acı verici öz kalma ve kendi içimizde en çok korktuğumuzla yüzleşme cesareti. Entegrasyon, gölgeyi ortadan kaldırmak anlamına gelmez. Bizi kontrol etmesine izin vermeden varlığını kabul etmek anlamına gelir. Bencillik, zulüm ve aldatma kapasitemizi tanımak, ancak bilgelik ve dürüstlükle hareket etmek için bilinçli olarak seçmek anlamına gelir. Bu yolculukta başarılı olanlar nadir bir şey kazanır, gerçek öz farkındalık. Artık bilinçsiz dürtüler tarafından yönetilmiyorlar. Kendileriyle savaşta değiller. Aldatma veya güç oyunlarına gerek kalmadan kim oldukları konusunda sıkı bir şekilde duruyorlar. Ama neden bu kadar az başarılı oluyor? Çünkü bu süreç acımasız. Bir ego ölümü, eski kimliklerin parçalanması, sahte anlatılar ve rahatlatıcı yanılsamalar gerektirir. Acı verici gerçekleri kabul etmeyi gerektirir, başkalarına zarar verdiğimiz, zayıf olduğumuzu, bir zamanlar inandığımız kadar erdemli olmadığımızı. Birçoğu bu yola başlar. Ancak öz farkındalık ağırlığı çok ağırlaştığında geri döner ve tüm yaşamlarını gölgelerinin etrafında inşa edenler genellikle başlamayı bile reddeder. Öyleyse değişenleri asla yapmayacak olanlardan ayıran nedir? Cevap basit ama derin hakikat adına acı çekmeye istekli. Gerçek dönüşüm konforla ilgili değildir. Bu yüzleşme ile ilgilidir. Çoğu acılarından kaçmaya çalıştığı bir dünyada sadece nadir çok azı onunla yüzleşmeyi seçecektir. Gölgeleriyle yüzleşmeyi reddedenlere ne olur? İlk başta hiçbir şey yanlış görünmüyor. Her zaman olduğu gibi yaşamaya devam ediyorlar, yanılsamalarını koruyorlar, eylemlerini haklı çıkarıyorlar ve gerçek bir kendini yansıtmadan kaçınıyorlar. Ama gerçek şu ki gölge kaybolmuyor, sadece karanlıkta güçlenir. Zamanla görmezden gelme maliyetinin kaçması imkansız hale gelir. Bastırılmış gölgeler sonsuza dek gömülmez. Yıkıcı alışkanlıklar, duygusal patlamalar, başarısız ilişkiler ve hatta fiziksel hastalık yoluyla ortaya çıkmanın yollarını bulurlar. Saldırganlığını bastıran kişi kronik olarak pasif ve kırgın olur.
Aşk ihtiyacını reddeden kişi soğuk ve bağlantısız olur. Kusurlarını görmeyi reddeden kişi onları başkalarına yansıtıyor, çatışma döngüleri ve kendini sabote ediyor. Bu baskı ne kadar uzun süre devam ederse, bilinçsiz kavgalar genellikle kendini yok etmeye yol açacak şekilde görülecektir. Tarih bu modeli tekrar tekrar göstermiştir. Kolektif gölgelerini inkar eden toplumlar sonunda ikiyüzlülüğünün ağırlığı altında çöker. Karanlıklarını bastıran bireyler, skandal, şiddet veya psikolojik bozulma yoluyla genellikle kriz anlarında patlar. Kişisel düzeyde bile gölgeyi kabul etmeyi reddetmek, hiçbir şeyin gerçekten bütün hissetmediği iç kargaşa yaşamına yol açar. İnsanlar başarıya rağmen neden boş hissettiklerini, ilişkilerin en iyi niyetlerine rağmen neden parçalandığını veya neden kaosa ve kendi kendine sabotaja çekildiklerini merak ediyorlar. Cevap basit: göz ardı edilen şey kaybolmuyor, sizi gölgelerden kontrol eder. Ama her zaman bir seçim vardır. Gölge bir düşman değil, bu bir öğretmendir. Onunla yüzleşmeye cesaret edenler nadir bir şey kazanır: özgünlük, özgürlük ve dünyadaki kendilerini derinlemesine anlamak. Ancak içe bakmayı reddedenler, karanlıklarından kaçanlar, bir gün onları tam olarak kovaladığını görecekler. Bugünün videosu için bu kadar. Bu sizinle yankılandıysa kanala abone olmayı ve bir benzeri bırakmayı düşünün. İçeriği desteklemeye gerçekten yardımcı olur ve bu derin konuşmalara daha fazla insan getirir. Her gün bunun gibi konuları araştırıyoruz. Bu yüzden felsefe, psikoloji ve kendini keşfetme ile ilgileniyorsanız bir sonraki adımın ne olduğunu kaçırmak istemeyeceksiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşürüz.